Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da nasıl bedavadan premium alınır bunu göstereceğim sizlere. Yanımda Selahattin var. Selahattin hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Elindekiler ne lan öyle? <laughs> Sen neysin öyle?
Ben Demon milyoner
Şeytan mısın neysin? Neyse arkadaşlar. Ben lan ateş etme. Çok ses yapıyorsun. Ateş etme. Şimdi arkadaşlar bu oyun yeni çıkmış, tamam mı? Ben de dedim benim takipçilerimin ne eksiği var? Neden premiumları olamasın dedim. Bakın şurada bir arkadaşımız var. Tuarla işte parlak pizza mizza falan filan zart zurt yazıyor. Her neyse. Bizim niye öyle bir premiumumuz olmasın dedim. Ve premium nasıl alınır bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şimdi premiumu nasıl alacağız? Onu göstereyim ben hemen. Selo bir dur kanka. Şöyle bakın. Markete giriyoruz abi. Buradan premium diyoruz. Premium rozetine basıyoruz. Eğer hesabınızda 250 Robux varsa hemen buy now diyorsunuz. Hemen pat diye alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde benim hesabımda 250 Robux zaten vardı arkadaşlar. Dediğim gibi zaten ben de sizlere bir sürü Robux dağıtıyorum. Hemen bakalım premiumumuz gelmiş mi? Hay diyelim şöyle. Evet, premiumumuz gelmiş abi. Bakalım premiumun yenilikleri neymiş? Bayağı bir şeyimiz var zaten. Burada araba olarak böyle bir transit indirebiliyoruz. Dev kamyon. Bakalım. Aa, bakayım abi. Lan. Ha. Ha, onu silip bunu koyacağız. Abi gel yanıma Selo. Selo atla.
geldim.
Selo atla kardeşim içine.
Oo, araca bak.
Yani yarış arabası falan filan. Baya baya iyi şeyler arkadaşlar. Bakın.
Kanka hızını fullesene, o hız kısmı var bak. Yukarıda.
Aa evet, şu yukarıda hız kısmı varmış. Neyse onu boş verelim abi. Bize yani yenilikler bu şekilde arkadaşlar. 250 Robux'a gidip premium alabilirsiniz. Peki diyeceksiniz abi benim Robux'um yok ve nasıl kazanırım derseniz dostlarım ise hemen şu şekilde Discord'uma katılarak arkadaşlar, Discord'umdaki bütün arkadaşlarıma ben zaten şey atıyorum, Robux atıyorum. Sizler de Discord sunucumuza katılarak hemen açıklama kısmında zaten açıklama kısmından hemen Discord sunucumuza katılın. Robux'ları atacağım hepinize, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben yeni bir oda oluşturacağım zaten. Brookhaven diye. Yeni gelen kişiler orada görükecek şu şekilde zaten abi. Onu ayarlayacağız. Dert etmeyin zaten siz oraya yazabileceksiniz. Ben oraya Emoji koyacağım. İşte Robux isteyenler oradan emojiye basacak. Ben de Brookhaven için istediklerini anlayacağım ve onlara Robux satacağım. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar Robux satmadan önce kanalıma abone olup bildirimleri şu şekilde tümü deyip arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar izleyenlere atacağım. Bakın abone olup bildirimleri açıp videoyu başından sonuna kadar izleyip videoyu paylaşan arkadaşlarımıza atacağım. Haberiniz olsun bakın. Premium gayet güzel bir şey abi. Bakın hatta evimiz falan da var bak abi. Şöyle ella mella. Aa bak bir tane yer boş yer buldum. Gidelim abi şuraya. Alabiliyoruz mu burayı? Evet. Alabiliyoruz abi. Hop, alalım abi. Şu şekilde bakın premium ev abi. Nasıl bir şey alsak? Bizimki güzel bir şey olsun ya. Villa tarzında bir şey olsun. Biz en sondaki ev garip böyle değişik. Bu da çok büyük abi. Bizimki nasıl bir şey olsun? Klasik olmasın ya. Şöyle bir şey olsun ya. Hemen yapılıyor abi. Selo evimiz nasıl güzel kardeşim. Selo.
Tam içine de girelim.
Tamam gel içine gel.
Garajı aç.
Garajı açıyorum abi şu lan garajın kapısına niye çıkıyor? Neyse. Abi gördüğünüz gibi bayağı iyi yani premium ananı bu kim lan?
Kim? Ben benim.
Aa yok lan.
Kucağımda.
Bunu kucağına alsana. Aa bak burada no remote falan. Aa banlayabiliyoruz zaten evin içinden falan. Tamam sorun yok, banlamaya da gerek yok. Garajımızın hemen şu şekilde kapısını kapatalım, veletler girmesin abi. Neyse dediğim gibi arkadaşlar premium bu şekilde aldım. Sizleri de premiumsuz bırakmak istemiyorum. O yüzden dediğim 3 şartı yaparak sizler de premium kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Brookhaven oynayan oyunculara sesleniyorum. Buradan haberiniz olsun dostlarım. Bu tür videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Selo kardeşimize de teşekkür ederim.
Gelsene.
Aha kucağına almış lan çocuğu. <laughs> Sapık.
Lan.
<laughs> Selo kardeşime de teşekkür ederim videoma geldiği için.
Mağara her zaman kardeşim.
Eyvallah kanka. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle premiumumuz oldu. Ne işimize yarar bilemem artık. Dediğim gibi 3 şartı yapın ve sizlerin de premium olsun dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.